Dostlar, bugün Corolla bir otuz üç Life aracımı tekrar inceleyeceğim. Daha ayrıntılı incelememi isteyen ve tecrübelerimi aktarmamı isteyen arkadaşlar oldu. Onlar için çekiyorum. Ee, iyi seyirler dilerim. Tamamını izlerseniz, e, yararlı olacağını düşünüyorum. Arabayı ilk aldığımda fotoğraflarını çekmiştim. Ee, siz de alırsanız iki bin on yedi bir otuz üç Life'ı nasıl bir araba alacağınızı, yani böyle olmayacak, nasıl bir araba alacağınızı görmeniz maksadıyla videonun bu araya koyarım. O fot-, çektiğim fotoğrafları da. Evet, dışıyla başlayalım. Ee, ben etrafına dolaşırken size motor özelliklerinden bahsedeyim. bir otuz üç Life iki bin on yedi doksan dokuz beygir altı ileri atmosferik bir makine. Turbolu değil. Ee, e, motorda ben L P G taktırdım B R C'nin. Ken-, e, hemen servisten çıkar çıkmaz, yani alır almaz gidip taktırdım. Ee, şu an çekimlerini de Osmaniye'nin Zorkun Yaylası'ndan yapıyorum. Hatta şöyle. Arkası da böyle. Mesela bu bir altı olanlarda bu arka gözlerimiz, ar-, arka stoplarımız farklı. Ee, L E D ama bizim bir otuz üçlerin arkası böyle eski iki bin on altı iki bin on beş modeller gibi. Sonra dış camlarda film yok aldığınızda. Sonra çelik jant yok, onun yerine kapaklı jant var. Ben servisine taktırdım. Ee, sonra şu alüminyum çıta, şurada görmüş olduğunuz o yok komple. Onu ben sonradan yaptım. Kapaklı jantlarını ben aldım servise taktırdığım için. O jantları da satmayı düşünüyorum. Eğer almak isteyen olursa bana ulaşabilirler. Açıklama bölümüne e-posta adresimi vereceğim. Oradan ulaşabilirsiniz. Sonra arabanın önüne doğru geçelim. Arabanın önünde sis farları yok. Şu görmüş olduğunuz sis farının olduğu yerdeki alüminyumları ben yaptırdım. Sis farı taktırmayı düşündüm. Sigorta takılması gerekiyor dediler. Ee, yani arabanın elektriğiyle oynatmak istemedim kısacası. Ee, onun için vazgeçtim. Onun yerine böyle, böyle bir şey düşündüm. Bence güzel de oldu yani. Şöyle uzaktan da göstereyim. Bayağı da güzel oldu. Arabayı daha yeni yıkadım. Dediğim gibi arabayı Zorkun Yaylası'na çekiyorum, Osmaniye'nin. Gelmek isteyenler için çok güzel bir yer. Şöyle göstereyim. Burada da iki bin on beş model bir arabamız var. Şurada Ford Fiesta'nın full titanyum iki bin on yedi model arabası var. Şöyle Toros'umuz var, Polo'muz var, Kariyerimiz var, Connect'imiz var. Yaylamız da böyle.
Öyle. Neyse, arabaya dönelim. Arabada e, şöyle diyeyim. on altı inçlik jantlarımız var. Ben bunu taktırmıştım. Daha önce ilk videomda e, ne kadar taktırdığımla ilgili bir bilgi alabilirsiniz diyerek. E, bakalım. E, iki yüz beş elli beş elli beş on altı e, bir lastiğim, jantımız var. Lastikler e, bakayım neymiş? Bridgestone'un. E, ben bu arabayla ilgili kullanıcı deneyimi olarak şunu söylemek istiyorum. Bu arabanın frenler size çok kaliteli gelebilir ya da bastığı zaman durduruyor diyebilirsiniz ilk bindiğinizde. Ama ani fren performansı çok kötü. Ben bu arabayla kaza yaptım. Aldıktan yani üç ay sonra filan Gaziantep'te yapmıştım. E, yaptığım hız öyle çok yüksek bir hız değildi. İkinci vites yirmi ya da otuzda gidiyordum. İşte yirmi otuz civarında. Hatta bakın şöyle göstereyim. Şurada bir çatlağımız oldu. Bir iki de şurada çizik falan oldu işte şöyle. Ama yaptırmadım. Şöyle diyeyim, ani frene bastığım halde yani gitti, hiç sanki frene basılmamış gibi kediye vurdu. Yani elimde olan bir şey yoktu. Bilsem el freni çekerdim. Böyle bir şey olduğunu yaşayınca gördüm. Aklınızda olmasını isterim. Ani frende mesela denedim sonradan. yüz ile giderken bastığınız menzille, mesela durduğu menzille diyelim ki on metrede duruyor. yüzle giderken ani frende. Ee, yirmi ile giderken bastıysanız yani sekiz metrede duruyor. Ben böyle bir şey ilk kez görüyorum. Yanına da yani Toyota servisine götürdük. Ee, adamlar yüz kilometre hızla frene bastı. Araba durdu. Yani hiçbir sıkıntı yoktu ama yavaş giderken sıkıntılısı var. Onu aklınızda bulundurun. Yoksa benim gibi kaza yaparsınız. Ben bu arabayla yaşadığım tecrübelerden bir tanesini aktardım. İşte frenle ilgili olanı. Sonra bu arabada aldığınızda şöyle uzun farda gördüğünüz gibi sarı halojen bir lambamız var. Ama ben bunun yerine led tak-, bir ampul taktım. Aydınlatması kötü olduğu için özellikle otoban gibi böyle karanlık yollarda bayağı bir kötüydü. Onun için taktım. Bunu da sağ üst köşeden nasıl taktığımı öğrenmek isterseniz izleyebilirsiniz. Sonra diğer bir karşılaştığım şey ise bu arabanın ana gövdesinde değil de şu ön tamponlar gibi plastik parçalarda e, tazikli suyla, basınçlı suyla yıkarken e, boyada soyulma oldu. Mesela bir yerde oldu, tamamında değil. Ve çoğu Toyota'da bunu gördüm. Ara, baktım. Çoğu kişi de bundan şikayetçi. Özellikle şöyle keskin köşesi olan yerlerde oldu. Bende de orada oldu. Olan yeri de size göstereyim.
Evet, şurası. Hatta şöyle izi var. Ee, ve ben bunu boyasıyla ilgili de şunu söyleyeyim. Ee, sadece ön tamponla, tamponla arka tampon gibi plastik aksamlarda olduğunu gördüm. Belki yani ana gövdede metal, işte kaputta, kapılarda falan olduğunu görmedim. Bunun boyasının kodu da özelmiş. İlla servisinde yapmanız gerekiyormuş. Onu da öğrenmiş oldum. Ha, aklınızda bulunsun. Arkanın lambaları da böyle yanıyor şu an. Plakalıktaki lambalarımız da sarı. Yani beyaz değil, bir Ford Focus'taki gibi. Yani ya da L E D değil. Halojen sarı. Böyle. Sonra arabanın dışarısı ile ilgili düşüncem. Yani şahsen e, bir otuz üç Life'ı şey yapmışlar. E, iki bin on beş model Corolla'yı almışlar. Arkasını değiştirmemişler. Hiç kapıları, hiçbir yere oynamamışlar. Sadece bir ön grubu değiştirmişler. Bir de ön tamponu değiştirmişler. Sonra bir de içindeki göğüsü değiştirmişler gibime geliyor. Çünkü mesela iki bin on beş iki bin on altı bir Corolla'ya bakın. Arkası aynıdır, yan taraflar aynıdır. Mesela ön gözler değişmiş sadece bir otuz üçte. Mesela arka e, ledli, ledli olsaydı lambalarımızda, hadi derdim bu araba ha, öyle değil derdim. Yani iki bin on beşin kasasını kullanmamışlar derdim ama aynı olunca sanki iki bin on beşe makyaj yapmışlar gibi böyle. Küçük bir makyaj geçirmiş gibi bir otuz üç Life. Niye bir altı almadın dersiniz. Şöyle diyeyim. Yani bir altı e, arasında ben aldığımda on iki milyara yakın bir fark vardı. Sadece bir altı motor ve sis farı, bir de içindeki dokunmatik ekran için değebilecek bir rakam olarak düşünmedim. Ben onun yerine bir üç, bir otuz üçünü aldım. Çelik jant taktım. Cam film taktırdım. Arkaya park sensörü taktırdım. Park sensörü de yoktu kendisinin. Sonra alüminyum çıtalar yaptım. İşte şu an yakıt tüketimi bakımından iyi ama performans bakımından yani size şu kadar söyleyeyim. Yani çok iyi bir araba değil. Yani bu arabayı alan adam kendisi, e, her gün işine gidip gelen, yani belirli kilometre, mesela yirmi kilometrelik bir yolla her gün işine gidip gelen, sağ şeritten sakin giden, yani performans beklentisi olmayan insanlar için o zaman çok güzel bir araba. Yani bulunmayacak bir araba. Yani hem altı ileri olması bakımından da, yakıt tüketimi bakımından da güzel. Ama mesela bir rampa çıkacaksanız filan, yani tavsiye etmem bir otuz üçünü, bir altısını alın. Mesela ben Zorkun Yaylası'na çıkarken çok büyük sıkıntılar yaşıyorum. Hele bir de arkandan güçlü motorlu arabalar gelirse çok büyük sıkıntılar yaşıyorsun. Sonra bakalım. Dışı böyle. İçine geçmeden ben size şöyle göstereyim.
Şöyle bir anahtarımız var. Şu benim e, direksiyon kilidi için bir anahtar. Bu arabanın şu orta taraftaki tuşa basılı tutarsanız arka kapak bu kadar açılıyor. Aslında bu kadar açılmıyor. Sadece açılıp bırakıyor ama ben buna bir uygulama yaptım. Onu izlemek isterseniz sağ üst köşeden ulaşabilirsiniz. Nasıl yaptığımı izlemek isterseniz. Böyle açılıyor. Açılmışken hem bagajı da göstereyim. Şöyle bagaj biraz dolu ama şu arkada L P G'mizi görüyorsunuz, tankı. Niye simit tank takmasın, takmadınız derseniz, ya lastiğin yerine takıyorlardı. Yedek lastiği nereye koyacaktık? O daha büyük sıkıntıydı. Böyle bir şey düşündüm. Yanlış hatırlamıyorsam yirmi beş litre mi? yirmi altı litre mi ne bir L P G deposu var. Sonra bir aydınlatması var. Küçük bir ampul. Sonra şuradan tutup çekerek kapatabiliyorsunuz. Şurada Corolla yazımız var. Burada Toyota yazmıyor. Niye anlamadım. İşte park sensörü taktırmıştım. Arkası da böyle. Ha, arabamızı açıyoruz, kilitliyoruz, bagajı açıyoruz dediğim gibi. Şöyle açalım arabamızı ve hadi içine geçelim. Dediğim gibi yenilendi komple. Ee, şu önceden klima havalandırmalarımız böyle değildi. Dikdörtgendi buralar. Şuralar aynıydı zaten. Öbür tarafta da aynı şekilde yuvarlak. Ee, içerisinde şu göstergeler böyle bir otuz üçlerde. Ama bir altılarda böyle değil. Yani iki ayrı, Volkswagen'lerde olan gibi iki ayrı var. Ortada büyük bir bilgi ekranı var. Ee, niye böyle bir şey yapmışlar anlamadım. Yani biz de az uz bir para vermiyoruz. Bizim için büyük bir para. Sonra plastik kalitesi bakımından yumuşak, yumuşak. Mesela buralar sert. Buralar yumuşak ama. Şurası da yumuşak. Bunu ne için aldınız derseniz, bunu e, birisi bilmişti, tırnaklar uzundu. Elini şöyle bastırmış, izi kaldı. Şu öbür tarafta. Bir de güneşten korusun diye, benim araba sürekli güneşte kalıyor. Ondan dolayı aldım. Ee, benim gibi almak isteyenler olursa linkini açıklama bölümüne vereceğim. Alabilirsiniz. Sonra kapılara geçelim. Kapılar üst taraf yumuşak, yani yumuşak sayılır. Burası biraz sert, sert bir kumaş var. Sert, sert, sert. Yani plastik bakımından, kalitesi bakımından güzel. Ama bu sadece ön tarafta. Arka tarafta öyle değil işler. Şöyle arkaya geçelim.
Arkada maşallah maşallahı var yani. Sert komple. Yani ön tarafta hatırlarsanız şuraya yumuşak demiştim. Yumuşak gibi demiştim yani. Ee, sonra ben şöyle bir şey aldım. Bu çıkıyor. Ses yapmasın diye. Bunu da almak isteyenler olursa dört kapıda da var. Kol dayamanın içerisinde de var. Almak isteyenler olursa onun da linkini vereceğim. Sonra şu da yok normalde. Ben bunu da kendim aldım. Bunun da linkini vereceğim. Yapımı da çok basit. Ee, sonra arkası da şöyle göstereyim. Böyle. Arkası böyle. Ee, renk krem. Bu opsiyon bir renk değil. Yani para vermiyorsunuz. Siz söylüyorsunuz ya beyaz ya siyah hangisi ise. Hangisini istiyorsanız onu alabiliyorsunuz. Ben beyaz aldım. Pişman değilim. Çok güzel bir renk. Ama şöyle bir şey var. Çabuk kirleniyor. Ama güzel gösteriyor. İçerisini ferah gösteriyor. Arkada ön koltuk bana ayarlı. Arkada şöyle bir boşluğumuz var. Hatta bakayım şöyle. Gösterebiliyorsam evet. Yani rahatım. Çok rahatım. Boyum da bir yetmiş sekiz bu arada. Şimdi mesafesini anlatayım. Şu kapımızı da kapatalım. Yani arkada rahatım ben mesela. Ee, şu an boyum da bir yetmiş sekiz. Şöyle mesela kafayı koysam bile değmiyor. Herhangi bir şey yok. Görüş açıları bakımından da çok iyi. Cam filmi olmasına rağmen güzel ama geceleyin cam filmi nasıl diyeyim birazcık sıkıntı yaratıyor. Ama arabayı çok güzel gösteriyor. Güneşli günlerde de çok yararını görüyorum yani. Sanki gece gibi gidiyorsunuz arabanın içerisinde. Ee, diz mesafesinden bahsetmiştim. Şu an çok rahatım mesela böyle. Bakayım. Buraya üç kişi rahatlıkla oturabilirsiniz. Yani ben mesela doksan kiloyum. Benim gibi bir kişi, bir de çocuk ya da bir kişi daha oturabilir. Sonra mesela bak en fazla kirleniyor dememin sebepleri bak görebiliyorsunuzdur inşallah. Evet, böyle. Özellikle buraya yabancı kişiler oturduğu için burası daha fazla kirlendi. Bir de şu kol dayama çok kirleniyor. Bu da kirlenmesin diye üstüne böyle bir şey aldım ve yumuşak, yani bayağı yumuşak. Bunun da linkini vereceğim açıklama bölümünde. Bunu da almak isteyenler alabilir. Bunun da siyah rengi vardı, beyaz rengi vardı. Ben siyah aldım. Bir de bunun kirlenmesiyle uğraşamam diye. Şahsen güzel bir şey. Ee, dediğim gibi en fazla kirlenenlerden bir tanesi de sürekli kolumuz değiyor. Ondan dolayı burası. Bir de şu koltuğa yabancı kişi çok oturuyorsa öyle mesela. Ben de öyle oldu. Sonra burada iki tane hoparlör bu kapıda ve bu kapıda var. Sonra şu aynaların orada iki tane var. Ee, bu kapılarda, arka kapılarda hoparlör yok gördüğünüz gibi. Bunun yerine bu fullünde de var. Benim arkadaşım fullünü aldı mesela. Onda da böyle arkada iki tane hoparlör koymuşlar. Ses kalitesi bakımından çok güzel. Yani benim çok hoşuma gidiyor. Ee, siz de seversiniz. Ama şu içine bir ekran koysaymış daha da güzel olurmuş.
Hazır ekrandan bahsetmişken U S B, A U X e, ve Bluetooth bağlantımız var. Telefonunuzu bağlayabiliyorsunuz. Sonra ara, arama yapıp konuşabiliyorsunuz. Müzik çalabiliyorsunuz mod tuşundan. Sonra C D çalarımız da var ama ben daha hiç kullanmadım. Mesela bir altılarda şuraya koymuşlar. Şurada duruyor. Ben tüpü de buraya taktırdım. Mesela oraya e, flash diskinizi taktığınız zaman bu kapak kapanmıyor. Böyle kalıyor. Mesela çok şey ama iki bin on beşlerde bildiğim kadarıyla kol dayamanın içerisindeydi şöyle. Kol dayamanın içerisinde göstereyim. Mesela bunu da almıştım. Onlarla beraber geldi. Normalde bu da yok. Yani ses yapmasın diye. Şöyle bir parça. Sonra bir kademesi daha var. Şöyle. Bunun da içerisinde aynı şekil böyle Corolla yazımız var. Ses yapmasın diye. Buradaydı normalde iki bin on beş iki bin on dörtlerde. E, flash disk bağlantı yeri, A U X bağlantı yeri. E, en azından orayı ergonomik olarak kullanabiliyorduk. Ama flash diskinizi eğer fullünü alacaksanız ya da bir altısını alacaksanız öyle olduğunu bilin. Şöyle bir eşya koymalık çok küçük bir yer. Yani telefon sığmaz bile yani. Ve belki bir anahtarlık falan koyabilirsiniz. Bir de şuraya on iki volt girişi koymuşlar. Ee, onun haricinde arkada kapı kollar, şey kapılarda bir buçuk litrelik su koyabilecek yerimiz var. Her iki kapıda da. Sonra kol dayamamız şöyle göstereyim, yok. Yani, yani beklen ben olmasını ister miydim? İsterdim ama zaten bazı bir araba aldığımız için böyle bir şey yok. Sonra bu arabada ben mesela tek bir yerde şey karşılaştım. Nasıl diyeyim? Üretim hatası mı desem ona. Böyle şöyle göstereyim. Gözlüklük koymada şurasındaki çıkıntıyı görüyorsunuz değil mi? Şöyle bakın. Şurada şey oluyor. Mesela açtığımız zaman içerisinde gözlük var ama kapatıyorsunuz yine böyle. Çoğu Toyota bir otuz üçlerde, bir altılarda yani gördüğüm çoğunda var bu. Neden anlamadım. Yani bu bir tek gözüme çarptı. Onun haricinde herhangi bir fabrika hatası falan hiç gözüme çarpmadı. Ee, arabanın içerisi çok ferah, işte rahat gidebiliyorsunuz, güzel, e, yani rahat bir şekilde yolculuk yapabiliyorsunuz. Ee, ama işte dediğim gibi bu arabayı günlük işlerinde, günlük işine gidip gelmek isteyen kişilerin almasını tavsiye ederim. Çünkü ben onun için aldım. Yakıt tüketimi bakımından da çok memnunum. Eğer yakıt tüketim videomu izlemek isterseniz de sağ üst köşeden izleyebilirsiniz. Sonra manuel klimamız var. Ee, klimatonik ya da elektronik bir klima değil. Bence gerek de yok. Mesela bizim e, babamda Volkswagen Amarok var. E, onda elektronik klima var, klimatonik klima var. Her iki bölme için ayrı ayrı şey yapabiliyorsun. Ama e, şöyle bir şey var. dört buçuk milyarmış. Biz aldığımızda bilmiyorduk onu. Fulldü. E, Highline pakette Amarok. E, ama işte o kadar para olduğunu bilseydik muhtemelen yaptırmazdım ben. Ama bilmiyorduk ve verdik. E, ama bunda manuel klimamız var. Kliması bence güzel.
Ee, sıcağı daha güzel de. Yani soğuğu şöyle diyeyim. Ee, üçte içeriye bir sıcaklığı ayarladıktan sonra bire getirdiğiniz zaman içeride serin bir şekilde yol alabiliyorsunuz. Ee, yani düşüncem güzel bir kliması var. Şurada bir saatimiz var. İşte Japon arabası olduğunu en çok belli eden şeylerden bir tanesi. Şurada bir göstergeler var. İşte hava yastığını falan gösteriyor. Bu arada hava yastığı demişken bu arabada ben çok dikkatimi çekmişti. Bilmiyorum ne kadar doğru da e, diğer arabalarda olup olmadığı. Bu arabada bir otuz üçlerde diz hava yastıkları varmış ön taraflarda. Mesela ben Jetta'da almadan önce baktığımda diz hava yastığı fulllerinde vardı ama baz paketlerinde yoktu. Bu benim dikkatimi çekti, söylemek istedim. Hava yastığı bakımından yani normal hepsi var. Ek olarak da diz hava yastıkları var. Video bitirmeden önce size iç göğüsü ve motorunu da göstereyim. Ondan sonra da videoyu bitireyim. Ee, burada, şurada ön kaputu açabiliyoruz. Şuradan da direksiyon ayar yapabiliyoruz. Biraz zor ama. Şurada bir torpidolumuz var. Gördüğünüz gibi maşallah var, içi dolu. Çoğu kişinin gözüne çarpmıyor ama şurada lastik basınç, lastik basınç sensörlerimizi sıfırlayabileceğimiz bir şey var. Ee, bir tuş var. Buna basılı tuttuğunuz zaman, şöyle basılı tuttuğunuz zaman e, şu ekranda e, ibrenin orada e, çıkan şeyi çıkart, e, şey yapabiliyorsunuz, silebiliyorsunuz. Lastiğiniz indiğinde çıkıyor. Yani lastik basınç sensörü var bu arabada. Sonra dört camımız otomatik. dört camımız otomatik. Ee, ve tek tuşla açılıp kapanabiliyor. Yani e, bence güzel. Yani bütün camlar için, sadece şoför camı için değil. Bütün hepsinde öyle. Gözlüklüğümüz var. Şurada gördüğünüz gibi. Şöyle arabanın arkasında şöyle çekeyim. Evet. İşte e, içi böyle. Şimdi bir de motorunu göstereyim. Şurada bir dilimiz var. Ondan sonra motorumuz da böyle bir otuz üç Life'ın motoru. Gördüğünüz gibi burada herhangi bir ısı yalıtım maddesi yok. Böyle motoru da B R C kitimizde şöyle görebilirsiniz. Evet. Benim söyleyebileceklerim bu kadar. Şöyle kapatalım. Arabayı tekrar çekeyim şöyle. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim.